Önümüzdeki 12 dakika içinde sizlere bugün en az 537 dolar kazancın ve daha fazlasını nasıl yapılacağını göstereceğim. Videoyu izlemeye devam edin çünkü sizlere evinizin konforunda her gün nasıl tekrarlanırı göstereceğim. Sizlere 24.300 üyemizin her ay nasıl toplamda 1 milyon dolardan daha fazla kazanç elde ettiğini ve neden en hızlı büyüyen geri ödeme programı olduğunu göstereceğim. Size 50 dolarlık bir reklam bütçesinin uzun vadede nasıl 537 dolar kazandırdığını, hatta bazı başarılı üyelerimizin 3 aydan sonra günlük 9867 dolarlık gelirlere kadar nasıl ulaştıklarını göstereceğim. Evet, bazı üyelerimiz 24 saat içinde 10.000 dolar, hatta bazıları daha da fazlasını kazanmakta. Merhaba ve hoş geldiniz. Benim adım Frank Hansen. Get My Ads'te pazarlama müdürüyüm ve Get My Ads'i tanımaya zaman ayırdığınız için memnun oldum. İlk şirketi kurduğumda 22 yaşındaydım. 4 sene sonra şirketi milyonlarca dolara başarılı bir şekilde sattım. Sonra Fortune 500 ve KOBİ'ler dünyasından gelen en iyilerin en iyisi mükemmel bir müşteri portföyüne sahip bir pazarlama şirketi kurdum. Hala bu şirketin sahibiyim ve her gün işten işe koşan insanları işe almaktayım. Gördüğünüz gibi yeni projelere atılmak istiyorum. Sadece işlere ve şirketlere katkısı olmakla kalmayıp, daha da önemlisi sizin gibi herkesin evden çalışıp ciddi kazançlar yapmasına yardımcı olacak çok daha büyük bir proje. Videoyu izlemeye devam edin çünkü bugün nasıl başlayacağınızı göreceksiniz. Şöyle diyelim, ben her zaman internet reklamcılığı üzerine yoğunlaştım. Büyük multimilyon dolarlık pazarlama sektörü, insanlara hayal edilemeyecek fırsatlar ve beklentilerin ötesinde gelirler sunar. Böylece tüm gücümü ve kaynaklarımı Get My Ads'i kurmak için ortaya koydum. Söz verildiği gibi amaç sizin gibi herkesin evde çalışarak ciddi bir kazanç sağlamasına yardımcı olmak. Ana hedef herkesin günde en az 500 dolar kazanmasına yardım etmek. Bu hedefe başarılı bir şekilde ulaşıldı. Her zamankinden daha fazla sadece reklamcılık dünyasını genişletmeyi değil, aynı zamanda standartları da belirleyeceğimizden gerçekten eminim. Şirket kurulduğunda sadece 22 müşterimiz vardı. 17 gün sonra 200 müşteriye ulaştık. 45 günün sonunda 1000 müşterimiz vardı ve satışımız 500 bin dolara ulaştı. Müşterilerin ve üyelerin sayısı ağızdan ağza ve ağ paylaşımlarıyla arttı. Daima bir üye 50 dolar kazansa bile aynı günde 20 yeni üye katıldı. Gördüğümüz büyüme hayret vericiydi. 58 gün içinde 1 milyon doların gözüne vurmuştuk. 2015 yılının sonunda 24 bin üyeyi aşıp 14 milyon dolarlık komisyon öder hale geldik. Samimiyetle bu devasa büyümeyi açık bir şekilde konseptimizin benzersiz ve basit oluşuna bağlayabilirim. Ve en önemlisi işe yarıyor. Nasıl çalıştığını görmeye hazır mısınız? İki şey. Birincisi Get My Ad konseptinin nasıl çalıştığı ve ikincisi ise hemen bugün nasıl para kazanacağınızdır. Şartsız ve koşulsuz. Bugün başlayacak ve bugün para kazanacaksınız. Ama öncelikle bilmeniz gereken en önemli şey internetten daima nasıl para kazanacağınız. Bütün konu reklamcılık. Ya bir şeyleri satan ve insanların görmesi için reklama ihtiyacı olan siteleriniz var veya ürünlerini online olarak satan şirketlerin reklamlarıyla gelir elde eden bir internet siteniz mevcut. Facebook, Google ve diğer yeni portallara göz atın. Facebook'ta zaman tünelinde gezerken ansızın sponsor reklamları görürsünüz. Ürün ve teklif görmek için reklama tıklarsınız. Bu sponsor reklam internet sitesi sahibi tarafından ürünü satmak için oluşturuldu.
Yani reklama tıkladığınızda sponsor reklamı bulunan şirket Facebook'a kendi internet sitesinden ziyaretçi çektiği için para ödemek zorunda kalır. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Hiç Facebook'ta tek bir kuruş dahi gördünüz mü? Muhtemelen hayır. Değiştirmek için yola koyulduğum buydu. Sadece dev yaratıkların medya internet sitelerinden para kazanmaları adil değil. Geçen senelerde bazı reklamcılık platformları boy gösterdi. Bu reklam platformları kendi üyelerinin reklam gösterilerine veya her gün okuduğu maillere ödeme yapmaya başladı. Bu gidişat kesinlikle doğru değil. Getmyads veya daha fazla bilinen adıyla GMA, daha fazla istikrarlı ve kazançlı bir hale gelmek için genişletilmiştir. Önümüzdeki 3 dakika boyunca videoyu izlemeye devam edin. Sizlere GMA'nin nasıl çalıştığını ve şimdi nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Bugün garanti GMA ile müşteri ya da üye olarak kaydolmak tamamen ücretsizdir. Kayıt ücreti, aidat, satın alma, abonelik ve diğer gizli ücretler bulunmamaktadır. GMA müşterileri otomatik olarak geri ödeme programının bir parçası olurlar. Geri ödeme programı bütün müşterilerimiz için oluşturduğumuz birden çok kanalda elde ettiğimiz başarıları müşterilerimizin faydasına kullandığımız bonus programıdır. Ek olarak alt üye programıyla birlikte komisyon ve danışmanlık bonuslarının bulunduğu üye partnerlerinin daha aktif ve motivasyonu yüksek bir şekilde çalışması için üye programı mevcuttur. Kısaca GMA'nin nasıl çalıştığı hakkında bilgi verdim ve sizlere bugün hemen nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Öyleyse izlemeye devam edin, bunu kaçırmak istemezsiniz. Öncelikle müşteriler kendi projelerinin, internet sitelerinin veya üye programının reklamını yapmak için bir GMA reklam jetonu satın alır. Her bir jetonun fiyatı 50 dolardır. Jetonlarla müşterilerimiz çeşitli hizmetlerimizin ticaretini yapabilirler. Reklam bandı seçebilirler, internet sitelerine tıklayabilirler, bültenlere ve pazarlara bağlı sunduğumuz diğer ürünlerin ülkelerinde ve sezonlarında reklam verebilirler. Siteniz yoksa merak etmeyin, yardım edeceğiz. Daha önceden söylediğim gibi para kazanmak için buradasınız. Öyleyse lütfen dikkatle dinleyin. 50 dolarlık jetonunuz aşağıdaki gibi dağıtılacak. %40'ı geri ödeme havuzuna aktarılacak. %40'ı üyelere ödenecek. Bonus ödemesi dahil. %20'sini biz şirket ve ticaret ağımızı geliştirmek için kullanacağız. Evet, paranın bir kısmını şirket ve bütün müşterilerimiz için alışverişimizi canlı tutmaya ayırıyoruz. Şu an için 50 dolar değerindeki jetonunuzun önemi nedir? 600 gün içerisinde geri ödeme programının bir parçası olacak ve sizin için her saat komisyon ödemelerini yönetecek. Evet, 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 doğru duydunuz. Sizlere her saatte ödeme yapıyoruz. İstisnasız, takıntısız, saptırmadan. GMA sizlere her saatte ödeme yapıyor. Bu geri ödeme programı bir hafta içinde kaç jeton satıldığı ve kampanyaların başarı seviyeleriyle ölçülür. Şirket kurulduğundan itibaren geri ödeme programı her zaman en az jeton başına 50 sent veya daha fazla ödeme yaptı. Bunun anlamı müşterilerimizin satın aldığı jeton başına her gün en az %1 geri ödeme sağlıyoruz. 50 dolarlık bir jeton satın alan bir müşteri geri ödeme programından her gün %1 veya 50 sent alacak ve böylece bir senenin sonunda aynı jeton 182.5 dolar üretecek. Bunun anlamı internet sitelerinden tüm alışverişlerin üzerinden bir jeton kullanılarak ayrıca 182.5 dolar bedava para elde etmiş olurlar. Bu ayrıca 10 jeton alınmış olsaydı bu 10 jetonun internet sitelerinden elde ettikleri yıllık getirisi en az 1820.50 dolar olacağı manasına gelir. Ve inanın bana alışveriş kalitesinden ve reklam servislerinden çoğu müşterilerimiz 10'dan 100'e, 200'e kadar her ay jeton kazanmakta. Kaliteli internet ziyaretçilerinin yanında siteleri üzerinden kazandıkları paraya ek olarak Payback programından ne kadar fazla para kazandıklarını hayal edebiliyor musunuz? Bu astronomik. Bu bazı insanların neden birkaç sene sonra günlük gelirlerinin binlerce dolar olduğunun cevabını içerir. Her jetonun geri ödeme ömrü maksimum 600 gün. Bu demek oluyor ki 600 gün sonra aynı jeton otomatik olarak geri ödeme programından çekilir. Bu örnekte her gün için her jeton için müşteriler 50 sentin sahibi oluyor. Bir jeton maksimum 300 dolar üretebilmekte. 50 dolara bir jeton alıyorsunuz ve o 300 dolar üretiyor. 250 dolar bedava para, fena sayılmaz. Buna ilaveten e-ticaret sitesi veya satış sayfası gönderilen kaliteli alışverişlerden para kazanacaksınız. Şimdi hatırlayın, bu geri ödeme programı sadece şirketin büyümesine bağlı olarak elde edilen bonus. Açıkça belirtmek istiyorum ki geri ödeme programının bonus üretme garantisi yoktur. Bu GMA'nin en büyük avantajı ve müşterilerimizin önemli ölçüde artan internet sitelerinden yapılan mükemmel kalitedeki alışverişlerinden dolayı gelir elde eder. Geri ödeme programı sadece bir artı. Önceki örneğe dönelim. Her jeton geri ödeme programıyla 600 günde toplam 300 dolar üretmekte. Bu 300 doları fazladan reklam için daha fazla jeton alabilir veya hesabınıza aktarabilirsiniz. Ve geri ödeme programından elde edilen gelirleri elde etmek için 600 gün jeton ömrüne kadar beklemek zorunda değilsiniz. Geri ödeme programının gelirlerini günlük olarak banka hesabınıza transfer edebilme seçeneğiniz bulunmaktadır. Bakın, her gün 50 sent transfer çok fazla bir şeye benzemiyor ama daha önce ne dediğimi hatırlayın. Ne kadar jetonunuz olursa o kadar geri ödeme gerçekleşir. 1000 dolara 20 jeton aldığınızı düşünün. Bu 20 jetonun günlük getirisi 10 dolar. Bu demek oluyor ki her gün banka hesabınıza 10 dolar transfer edebilir veya aklınızı kullanıp her 5 günde elde edeceğiniz 50 dolar ile bir jeton daha alabilirsiniz. Böylece daha fazla reklam alıp gelirinizi katlayabilirsiniz. Uzun vadede pasif gelirlerinizin kısa vadede günlük gelirlerinizi katlayarak nasıl çoğalttığını gördünüz mü? Tek seferde 1000 adete kadar jeton alma hakkınız var ve GMA ve GMA geri ödeme programı hakkında hiç kimseye bahsetmeseniz bile günlük 500 dolar banka hesabınıza aktarabileceğiniz pasif bir gelir elde etmiş olursunuz. Ayrıca GMA'den para kazanmanın ikinci yolu müşterilerimize sunduğumuz seviye bonuslarıdır. 500, 750 ve 1000 aktif jeton başarılarıyla havuzumuzdan sadakat bonusları elde edeceksiniz. Bu havuz bir ay içinde satılan bütün jetonlardan oluşur ve sadık müşterilerimize güzel bir bonus olarak dağıtılır. Ancak bunlar GMA'nin size sunduğu 5 gelir kaynağının sadece ilk ikisidir. Geri ödeme programı ve belirli kriterlere ulaşıldığında sadakat havuzu bonusu.
Getmyads yoluyla para kazanmanın üçüncü yolu üye programıdır. Sosyal paylaşım sitelerinde GMA'yı paylaşan ve diğer insanlara GMA'yı tanıtan müşterilerimize ödeme yapılır. Müşteri ve üye olarak Getmyads'e yeni üye kazandırdığınız zaman bu üyenin her jeton alışında 6 dolar komisyon elde edersiniz. Bu miktar alınan her jetondan %12 komisyona tekabül eder. 6 dolar komisyon biraz düşük gelebilir. Ama Facebook'taki arkadaşlarınız bu kadar çok parayı nasıl kazandığınızı sormaya başlarsa ne olur? Örneğin bir noktada yavaşça ya da hızlıca GMA'den bahsediyorsunuz. Her şey sizin 10.000 doları ne kadar kısa sürede aylık ya da günlük gelir haline getirmenize bağlı. Başlangıçta 10 müşteri gönderiyorsunuz ve bu 10 müşterinin her birinin ayda 10 jeton aldığını varsayalım. Bu demek oluyor ki birinci seviye referans bonusu olarak ayda ekstra 600 dolar kazanacaksınız. Ve bu sadece bir başlangıç. Bir noktada birçok insana referans olduğunuzu hayal edin. Ve referans olduğunuz kişilerin ayda toplamda 1000 jeton aldıklarını varsayalım. Bu ayda ekstra 6000 dolar birinci seviye referans komisyon geliri manasına gelir. Ama durun, referans üyeleri haricinde neden para kazanmayı durduruyoruz? Amacım sizlere ayda en az 10.000 dolar para kazandırmak. Bu yüzden GMA yoluyla para kazanmak için dördüncü yolu eklemeye karar verdim. GMA ile para kazanmanın dördüncü yolu alt üye programıdır. Bu, referans olduğunuz üyelerin referanslarından da %12 veya jeton başına 6 dolar ek gelir elde edeceğiniz anlamına gelir. Onlara ne kadar çok yardım ederseniz ikinci seviye bonusundan o kadar çok gelir elde edersiniz. Her bir üyenizin ayda 6000 dolar kazandığını varsayarsak, onlarla aynı kazancı elde ettiğinizden dolayı okkalı bir 60.000 dolar kazanıyorsunuz demektir. Nasıl çalıştığını görüyor musunuz? GMA'nin büyümesine destek vererek ne kadar çok para kazanabileceğinizi görebiliyor musunuz? Referans üyelerinize yardım ederek ne kadar çok para kazanabileceğinizi görebiliyor musunuz? Bu, internet sitelerinize en kaliteli alışveriş sitesi GMA'yi göndermenizle olur. 60.000 dolar şöyle bir dursun. Ayda fazladan 6.000 dolar ile ne yapardınız? GMA aracılığıyla para kazanmanın 5. yolu danışmanlık bonusu diye adlandırılır. Bu, satın alınan jetonların %16'sından oluşan havuzdur. Bu, her 50 dolarlık jeton satışının 8 dolarının bu havuza aktarıldığının manasına gelir. Aktif olarak çalışıp en çok büyümeyi gösteren üyeler daha fazla komisyon verilerek ödüllendirilir. Ve bu programda en çok parayı ikinci seviye referans komisyonlarından elde edeceksiniz. Başka bir deyişle ne kadar çok referanslarınıza yardım ederseniz o kadar çok danışmanlık bonusu elde edersiniz. Öyleyse bu sizin ne kadar çok üyeye referans olabileceğinize bağlı. Bu kadar basit.
Yakında siz de evinizin konforunda çok daha fazla para kazanmaya başlayacaksınız. Yani özetle GMA'nin nasıl çalıştığını ve reklamcılık sektöründen nasıl çok para kazanabileceğinizin üzerinden tekrar geçelim. Müşteri olarak jeton satın almak suretiyle reklamcılıkla ticarete başlayabilir, mesela reklam bandı satın alarak sitenizin tıklanmasını sağlayabilirsiniz. Bülten reklamcılığı ve coğrafi konumunuza uygun diğer servislerden yararlanabilirsiniz. Geri ödeme programına otomatik olarak kayıtlısınız ve geçmiş rakamlarınıza göre 600 gün jeton ömrü boyunca aktif olan her jeton için günlük %1 indirim kazanabilirsiniz. Yani alışveriş bir yana internet sitenizden jeton aracılığıyla otomatik olarak 600 gün aktif olan jetonlardan günlük gelir elde edersiniz. Buna ek olarak sadakat bonusu mevcuttur. Reklam havuzunda 500, 750, 1000 aktif jetonu bulunan müşterilerimiz bir önceki ayda şirketteki tüm jeton satışlarından oluşan bonusu almaya hak kazanırlar. Sadakat bonusu aylık olarak bir önceki ayın jeton satışlarına bağlı olarak ödenir. Bu kolayca ayda sadakat bonusu olarak birkaç yüz dolar yapar. Bu hiçbir şey yapmadan elde edeceğiniz fazladan paradır. Üyelerinizin aldıkları jeton başına 6 dolar elde edeceğiniz üye komisyonlarınız da vardır. Ayrıca referans olduğunuz üyeleriniz GMA'den aldıkları jeton başına 6 dolar kazanacağınız ikinci aşama denk üye komisyonunda mevcuttur. Ve son olarak danışmanlık bonusu. En çok büyüme ve referans gösteren üyelerimize verilen, satılan her jetondan alınan 8 dolarlık komisyonların oluşturduğu, havuzdan en iyi üyelere paylaştırılan bonustur. Bedavadan bundan daha iyi para elde edilebilir mi? Pekala, bu çok yüklü bir soru. Bu tamamen internet sitenizden ne kadar fazla alışveriş yapmak istediğinize ve ayda 10.000 dolar havadan parayı ne kadar çabuk kazanmaya başladığınıza bağlı. <laughs> Size şunu söyleyebilirim. Başarılı müşterilerimiz ve üyelerimiz 20'şer jeton satın alarak internet sitelerinde bir sürü alışverişi tetikleyerek başladılar. Ama geri ödeme programlarından kazandıkları parayla jeton almaya devam ettiler. Yaklaşık 6 ay sonra 50 tane jetonları oldu ve ayda 750 dolar geri ödeme programında pasif gelir elde etmeye başladılar. Hiçbir şey yapmadan ayda 750 dolar, birkaç günde yeni bir jeton veya banka hesabına para aktarımı. Hiç kimseye tavsiye etmeden bile havadan para. 20 jeton alıp başlayarak ayda 750 dolar. Bundan daha iyisini yapamazsınız. Yok, aslında daha iyisi var. Başkalarına geri ödeme programından ne kadar çok para kazandığınızı, ne kadar kaliteli alışverişlerin internet siteniz üzerinden yapıldığını söyleyerek referans komisyonu elde edebilirsiniz. Yeterince insana referans olun ve ayda 6000 dolar kazanın. Haydi sıradaki adımı atlayalım. Bugün başlayın, jetonunuzu alın ve internet sitenizden alışveriş yapılmasını sağlayın. İnternet siteniz yoksa sizlere yardımcı olacağız. Bu sorun değil. Önce 500, 750 veya 1000 jeton elde edin ve böylece sadakat bonusunun kilidini açmış olursunuz ve daha fazla para kazanmaya başlarsınız. Ama büyük bir ihtimalle soru şu: 1000 adetten fazla jeton elde edebilir miyim? Ve bu yeni başlayanlara açıklamadığımız bir sır. Bu 3 aylık bir süreçte 1000 jetonu aktif edeceğiniz bir premium elit kulüptür.
Bu noktada sizlere üye programından kazançlarla nasıl üst seviyelere çıkacağınızı anlatacağım. Sizi bütün detaylarla sıkıştırmak istemiyorum ve eminim ki kazanabileceğiniz paralara şimdiden hayran kaldınız. Ama elit kulübüne geçince geriye kalan güveni de elde edeceksiniz ve bu sizin en büyük tebessümünüz olacak. <laughs> Şimdilik hatırınızda şunu tutun. Komisyonlar her zaman gerçek zamanlı olarak alınır ve hemen ödenir. Söylediğim gibi ben her zaman her şeyi açığa vurur ve tam anlamıyla anlatırım. Ne zaman hesabınızdan para talep etseniz hesabınıza geçiş süresi 3 ila 5 gündür. Şeffaflık dışında kendinize bunu nasıl yaptığımızı soruyorsunuzdur. Geri ödeme havuzuyla kazandığımız jetonlarla nasıl ödeme yapıyoruz? GMA'nin neden internetin en başarılı ve en hızlı geri ödeme programı olduğunu açıklayarak size anlatmama izin verin. Geri ödeme havuzuna satın alınan her jetonun %40'ı veya 20 dolara aktarılır. Bu miktarı havuza GMA'nin üyeler tarafından reklamının yapılması ve böylece para kazanılması için ayırıyoruz. Böylece biz Google, Facebook, Bing, Yahoo ve 75 diğer şirketin alışveriş reklam ve kampanyalarını almış bulunuyoruz. Geri ödeme programından gelir elde etmekten vazgeçmiş bulunuyoruz ve GMA'nin size 600 gün boyunca %1'lik ödeme yapmasını sağlamış oluyoruz. Biz harfi harfine 7 milyon doları bir ay içinde Google, Facebook, Bing ve Yahoo gibi medya sitelerine medya harcaması olarak yapmış bulunmaktayız. Ve bu giderek artıyor. Reklama yaptığımız harcamalar arttıkça indirimlerimiz de ona göre artıyor. Bu indirimleri size devrediyoruz. Basit bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki bir alışverişte 1000 tıklamaya tıklama başı 1 dolardan şirketin 1000 dolar ödemesi gerekiyor. Daha sonra 1200 dolarlık satış yapıp kar ediyor. Getmyads aynı alışveriş ağından gidiyor ve tamamen aynı tıklamayı alıyor. Ama ayda 100 bin dolardan fazla kazandığımız için tıklanma başına 1 dolar yerine 50 sent alıyoruz ve bu tipik üyenin alması gerekendir. Biz bu büyük rakamlarla kampanyalarımızı optimize edebilir ve sadece bu nedenle çok gelir elde ederek gelirimizi ikiye katlayabiliriz. Öncelikle bu kadar fazla harcamayla kampanyaları daha iyi ve hızlı yönetebiliriz. İkincisi, indirimlerimiz sayesinde üyeler reklamını yapmadan evvel kendileri satın alacaktır. 1 dolar yerine tıklanma başı 50 sent alıyoruz ve kampanyaları en etkili ve uygun şekilde 2.4 dolara yapmaktayız. 20 sent kar yerine tipik üye programlarıyla biz 1.90 dolar kar elde etmekteyiz. Bu bireysel olarak bir şey yapmak yerine üye programlarıyla %950 daha fazla kar elde etmemizi sağlar. Biz sadece daha fazla harcanan paraya ve indirime sahibiz. Ve daha fazla parayı kampanyalar için kullanmanın anlamı daha fazla geri dönüştür. Bu muazzam güç bize müşterilerimizden gelmektedir. Sonuçta bütün müşterilerimiz geri ödeme programının bir parçasıdır. Bu şirketi kurduğumuzdan beri müşterilerimize her reklamdan veya alınan her jetondan %1'lik geri ödeme sağladık.
75'ten fazla alışveriş ağında aktif durumdayız ve 200'den fazla internet üzerinden başarılı projeleri en az 6 dilde desteklemekteyiz. Bunun sonucunda ayrıca daha iyi duruma geliyor ve bayilerin ürünlerinden daha fazla komisyon alıyoruz. Bu kusursuz, en kolay şekilde her gün dünyanın her yerinden online olarak para kazanılan al gülüm ver gülüm ilişkisi durumundan ibarettir. GMA'ye bugün başlayın ve sadece deneyin. Jeton sadece 50 dolar ve para kazanmayı hızlandırmak istiyorsanız 1000 jetona kadar alabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Üye olarak internet sitesini videolarla kişiselleştirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi. Üyelerin GMA'yı cezbedici bulmaları için bunu yapabilirsiniz. GMA'ye istediğiniz kadar üyeye referans olabilirsiniz. Bu sınırsız anlamına gelir. Kayıt olduktan sonra giriş yapabilir ve o an arkadaşlarınızla video içeren kişisel internet sitenizin reklamını yapabilirsiniz. Facebook'ta paylaşın, Instagram'da paylaşın, Twitter'da paylaşın. Ne isterseniz onu yapın, sadece paylaşın. Dünya üzerinde ne kadar para kazanacağınızı görün. Sadece 3 dakika içinde para kazanmaya bugün başlayabilirsiniz. Hemen kaydolup test edin. Birkaç jetonla 2 saat içerisinde para kazanmaya başlayın. Belkisi yok. %100 kesin. Arkadaşlarınız diğer arkadaşlarınıza fısıldamadan hemen başlayın. Onların referanslarınızı çalmasına izin vermeyin. Hemen şimdi başlayın. İçeride görüşürüz.